Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi beş. Yine Uğur abinin bahçesinden sizlere görüntü paylaşıyorum. Bugün e, Uğur abi yapraktan besleme ve kahverengi kokarca ilaçlaması yapıyor. E, görmüş olduğunuz gibi atomizer mi diyorlar, e, fanlı üfleme holderiyle hiç e, bahçe düz olunca, sıra düzeninde olunca, traktör de rahat girince e, yaklaşık yirmi dönümlük bahçeye yarım saat içerisinde bu şekil ilaçlamasını yapıyor. E, burada e, yaklaşık ocaklar sanki dört buçuğa üç buçuk gibi falan ocak aralıkları. Böyle sırası güzel, geniş. E, tabii buradaki yaptığı, yapmış olduğu e, budamalarla dal sayılarını düşürerek bu bahçeyi ferahlattı. Ve e, her sene düzenli budama yaparak da buradan gerçekten güzel fındık alıyor. E, onu da ben görüyorum. Şimdi şöyle biraz atomizeri de gösterelim. Yani bugün itibariyle yapraktan besleme uygulamasına ve kahverengi kokarca ilaçlamasına başlamış kendisi. Ben de inşallah bu ay sonuna doğru başlamayı düşünüyorum. Ee, buraya kaç tank atıyor bilmiyorum ama e, tahminimce buraya en az üç ya da dört tank atabilir bahçenin. E, çünkü büyük. Bu şekilde ne kadar ilaç e, gidiyor onu da bilmiyorum. Belki e, hani bizim hortumla bir kere hortumla ilaç atmamızdan daha az ilaç gider diye tahmin ediyorum. Şimdi yapraktan neler atıyorsun derseniz e, genelde yapraktan e, azot, fosfor, potasyum e, ve mikro elementler işte e, bor, çinko, demir, mangan tarzı e, elementler kullanılıyor. Söyleyemedim onu birden. Evet, yine tank bitti galiba. Zaten kahverengi kokarca içinde ruhsatlı olan ilaç kullanılıyor. Bu kahverengi kokarca ilacının da bu yapraktan yapılan beslemelere karışmasının bir mahsuru olmadığını söylüyorlar.
Gel de oraya ilaç gelecek. Gel yola gel.
Bitirdin mi sen? Buraya kaç tank ilaç gidiyor? Ters tarafa açtın. Üç mü? yirmi dönüm değil mi?
Burası kaç dönüm hocam?
Burhan abi, biz yirmi dönüme üç tankla atamayız hortumla. Bu çünkü çok pratik. Şöyle bir göstereyim abi.
Sağlık da çok güzel.
Aynen. Çok hızlı bir seri bir şekilde. Allah'tan rüzgar da yoktu. Şimdi yeni yeni çıkmaya başladı. Bak şimdi. Islanmayan hiçbir yer yok. Evet artık e, şu an e, akşam üstüne doğru yani e, zaten ilaçlamayı ya akşamüstü ya sabah serinliğinde yapmak gerekiyor. Onu da buradan belirteyim. E, burada ilaçlamayı akşamüstüne doğru geldiler hemen pratik bir şekilde bu sistemle bitirdiler. E, çünkü evet ilaç hala uçuşuyor. Evet değerli izleyenler, bu videomuz biraz kısa oldu ama burada videoyu bitirelim. İlaçlama bitti. Ben de hemen yan tarafta tarlayı sürüyordum. Tarla sürme işlemlerine devam edeyim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.